Mahsumlar Köyü'nden eski muhtar Cemal Çoğal.
Evet. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, yıllardır bu dereden akan Gürleyik suyu kesilmiş.
Evet.
Bize anlatır mısınız olayı? Nasıl oldu?
Bu olay şöyle, dedelerimizden, atalarımızdan gördüğümüz üzere her sene bu suya biz bayram yapardık. Ee, bu senelerde bayram yapmadığımız için kafamıza takılan, suyun kesildiğinde kafamıza takılan bayram yapmadık mı diye kesildi acaba diye düşünüyoruz. Daha öncelerden de defalarca bu su kesilmiştir ve e, göçük olduğunu, Ankara'dan biyoloji mühendisleri geldi buraya, göçük olduğunu söylediler. on iki kilometre ileride olduğunu söylediler. yedi gün akmadı, sekizinci gün, e, yedi gün akmadı, e, yukarıki bir köyün oradan bir patlak verdi. Bir gün oradan aktı, daha sonra kendi yatağına su döndü.
Evet. Peki bu suyun kaç yıllık olduğunu biliyor musunuz?
Valla bu suyun kaç yıllık olduğunu benim dedemin dedesi bile bilmiyor.
Öyle mi?
Bilmiyor yani, bilen yok bu suyun ne zamandan beri aktığını. E, yerleşim bölgesi olarak bizim köyümüz aslında üç parçadan toplanmış buraya. Bu su o zaman da akıyormuştu, şimdi de akıyor. Kaç asır olduğunu bilen yok.
En son ne, hangi, kaçıncı yılda kesildi bu su?
En son doksan dokuz depreminde kesildi.
doksan dokuz.
Evet.
Ne kadar uzun sürdü gelmesi?
O zaman e, aşağı yukarı Yedi gün falan sürdü.
Yedi gün sürdü.
Evet.
Nasıl bir şey yaptınız mı gelmesi için?
Evet yaptık, bayram yaptık. Hatta iki sefer bayram yaptık. Bir kesildiğinde yaptık. Bir de geldiğinde şükür olarak tekrar bir bayram daha yaptık.
Evet. Kurbanlar kesildi.
Evet. Ee, bir zaman kesildiğinde otuz dört tane kurban kestik. otuz beşinci kurbanı hocayı keçiyle beraber zor aldık önünden. O şekil birden hop çıktı su.
otuz beşinci kurbanda su geldi.
Evet, evet su geldi.
Peki bugünkü su kesilişinde e, çok balık öldü mü?
Evet öldü.
Öldü.
O zaman da çok öldü. Bu sefer gene arkadaşlar uğraşıyor. Akşamdan beri biz burada uğraşıyoruz. Belediyenin arabaları olsun, vatandaşlar olsun.
Orman arabaları
Ormanın arabaları devamlı hizmet verdiler yani.
su takviyesi yapıyorlar değil mi?
Evet, su takviyesi yapıyorlar. Küçük motorlar, e, oksijen sağlamak için motorlar havuzdan havuza aktarıyoruz, çalıştırıyoruz. E, arkadaşa yardımcı oluyoruz.
Evet. Çok büyük geçmiş olsun.
Tabii teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olun.
Tabii, tabii o zaman dedim bak şurayı iki duvar kat düşürün dedim. Dinlemediler. Ne kadar aşağıda kalmış, daha görüyor musun? Yığınca önünü. Böyle değil. Yedi.
Sekizinci gün geldi. Sene kaçtı? Yok ya, depremden önce.
Depremden önce. Depremden önceydi.
Muhammed Mustafa düğünde çabuk geldi mi?
O zaman bir gündemine geldi. Bir günde geldi. Bir günde geldi.
Metin Ali'nin
Ya, çok sürmedi. En son işte yedi gün.
Ama